Efendim, Antalya Demre'de Noel Baba efsanesine ilham olan Aziz Nikolaos Anıt Müzesi yılbaşı öncesi ziyaretçi akınına uğradı. otuz bin nüfuslu Demre'nin yedi katı turist kiliseyi ziyaret için ilçeye geldi.
Kırmızı kukuletası, kızağı ve onu çeken geyikleri. Noel Baba yeni yılın en belirgin sembollerinden biri. Tüm dünyada Noel Baba'nın ilham kaynağı olarak bilinen Aziz Nikolas'ın memleketi Antalya'daysa iki bin yirmi dörde girmeye sayılı gün kala rağbet arttı. Demre ilçesindeki Aziz Nikolas Anıt Müzesi turist akınına uğradı.
Hristiyanların hac olarak da altı Aralık'ta buraya hac olarak geliyorlar. Geliyorlar, ziyaretlerinde dualarını ediyorlar. Mezarının başında toplanıp.
Milattan önce üç yüz yılında Demre'de yaşadığı düşünülen Aziz Nikolas'ın kilisesi dört bir yandan gelen Hristiyanlar tarafından ziyaret edildi. Aziz Nikolas mezarı başında anılırken bu yıl toplamda dokuz yüz otuz sekiz bin elli sekiz turist ilçedeki ören yerlerine gitti.
Demre'nin nüfusu yaklaşık otuz bin ve yalnızca Noel Baba'yı yani Aziz Nikolaos'u görmek için bölgeye, işte bu müzeye bu yıl iki yüz otuz iki bin turist geldi. Bu da ilçe nüfusunun tam yedi katı.
Noel Baba Kilisesi olarak da bilinen kilise on birinci yüzyıldan kalma. Kilisenin içindeki Roma dönemine ait lahdin ise Aziz Nikolas'a ait olduğu düşünülüyor. Duvarlardaysa Aziz'in işlediği mucizeler resmedilmiş durumda.